Ee, biz Türkiye'nin ilk elektronik atık geri dönüşüm firmasıyız. Yine TÜBİTAK destekli kuruldu. Türkiye'nin ilk floresan lamba geri dönüşüm tesisi yine TÜBİTAK destekli kurduk. Yine e, Türkiye'nin ilk toner geri kazanım tesisi Kalkınma Ajansı destekli. Yine e, yine TÜBİTAK ve Çevre Bakanlığı destekli Türkiye'nin ilk alkali pil geri dönüşüm tesisini kurduk. E, şu anda da lityum iyon piller, yani elektrikli araç pilleriyle üzerine e, Türkiye'de ve de Almanya'da faaliyetlerimize devam ediyoruz. Bunun dışında bilgi güvenliği, bu kişisel verileri koruma kanunundan dolayı bilgilerin imha edilmesi, verilerin imha edilmesi gerek yazılı ortamda gerek dijital ortamda e, bu konular üzerinde çalışıyoruz. Yaklaşık e, üç dört senedir bu lityum iyon pilleri üzerine Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. E, şu anda pilot tesisimizi de kurduk. Bildiğiniz üzere artık elektrikli araçlar e, dünya gündeminde ve artık e, normal fosil yakıtlar gittikçe e, azalmakta ve e, ileriki dönemlerde bunlar kalkacaklar. Şu anda gerek Avrupa Birliği olsun, gerek dünyada birçok ülke olsun elektrikli araç sistemine geçtiler ve yenilenebilir enerji sistemine geçtiler. Yani gelecekte artık e, yollarda gördüğümüz araçlar elektrikli araç olacak ve enerji depolama sistemleri daha da çok artacak. Güneş enerji panelleri, işte yarın bir gün robotlar e, veya bu tür elektriğin depolanıp da kullanıldığı sistemler daha çok artacak. Bundan dolayı ülkemizde de bazı çalışmalar var. Elektrikli aracımızı inşallah yakın zamanda üreteceğiz. E, elektrikli araç pilleriyle alakalı da çalışmalar var. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Siz e, istediğiniz kadar burada e, bu konular üzerine çalışın ki lityum üzerine de şu anda devletimizin yapmış olduğu güzel çalışmalar var ama bir pilin oluşması için, yani bir lityum iyon pilin e, üretimi için size lityum lazım, kobalt lazım, grafit lazım, mangan lazım, nikel lazım ama bunun ana ham maddeleri lityum, kobalt ve grafittir. Bu üç ana ham maddeyi de siz yalnızca pilden elde edebilirsiniz. İşte bununla alakalı Avrupa Birliği'nin çok ciddi çalışmaları var. Zaten şu anda e, işte Çin'dir, işte Japonya'dır, işte Güney Kore'dir. Bu piyasayı ellerinde bulunduruyorlar. Özellikle ham maddeleri gerek atık olarak gerek topraktan elde edilen ham maddeleri bu uzak doğu ülkeleri kendileri işliyorlar. Uzun yıllardır da bunun çalışmalarını yapıyorlar. Avrupa Birliği'nin de bu konuda bu konuda çalışmaları var. Yani bugün bir elektrikli araç bataryası üretim fabrikası açıldığı zaman yanına da geri dönüşüm firması açılıyor. Hatta iki bin otuz yılında Avrupa Birliği özellikle e, bu ham maddenin yüzde otuzunu geri dönüşümden elde edecek. İşte bu bağlamda biz de ülkemizde e, bu ham maddeleri üretmek için iki, e, çalışmalara başladık. İki tane Avrupa Birliği projesi kazandık bununla alakalı. Şu anda yine bir Sakarya Üniversitesi ile, Karadeniz Üniversitesi ile, Isparta Üniversitesi ile e, Avrupa'da yaklaşık sekiz tane üniversiteyle çalışmalarımız var. E, şu anda pilot tesisimizi Çevre Bakanlığı'ndan almış olduğumuz izin doğrultusunda pilot tesisimizi kurduk. Kendi Ar-Ge laboratuvarımızı kurduk. E, şu anda e, güzel sonuçlar elde ettik. Yakın zamanda da e, üretim tesisine geçmeyi planlıyoruz.
E, bu bağlamda önemli. Yani ülke için önemli, ekonomi için önemli, dışa bağımlılığı azaltmak için çok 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 önemli. Bu tür e, e, çalışmaların da e, önünün de açılmasını istiyoruz. Elektronik atıklar e, veya bu tür e, lityum iyon pil geri dönüşümü ve her türlü geri dönüşüm ülke ekonomileri için önemli. Yani bugün ülkemizde de bununla alakalı çok güzel çalışmalar var. Yeni kanunlar çıktı. Gerek işte Enerji Bakanlığı'nın, gerek Çevre Bakanlığı'nın. Bunların daha çok geliştirilmesi lazım. Yani bunların sürdürülebilir olması lazım. Ee, biz de bu bağlamda Avrupa'dan aldığımız tecrübelerle ülkemizde güzel şeyler yapmaya gayret ediyoruz.